Çayeli Belediye Başkanımız Sayın Rıza Çakır Bey teşrif ettiler. Şöyle mikrofonu değerli başkanımıza bırakıyorum. Şöyle bir alkış yapalım efendim. Vahdettin Hocam hoş geldin. Değerli mühendisimiz de orada. Evet, İsmail Bey teşekkür ediyoruz efendim.
Saygıdeğer misafirler, öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Abanoz ve Biçer aileleri adlarına bu mutlu günlerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Ta uzaklardan ilçemize teşrif eden, düğün için gelen misafirlerimiz var. Van'dan, Erciş'ten gelen dostlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Zaman zaman hısımlıklar kuruyoruz. Daha önce Van bölgesine üç dört tane kızımızı gelin olarak gönderdik. Kız verdik fakat kız almakta biraz geciktik herhalde. Belki de ilk gelinimiz oluyor Van'dan. Ben her iki aileye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Genç kardeşlerime bazı nasihatlerimiz olacaktır belediye başkanı olarak. Mutlu olabilmek için üç S'yi asla unutmayın. Sevgi, saygı ve sabrı aranızda mutlaka uygulayın. Mutluluğu ve huzuru veren Yüce Allah'tır. Allah'la diyaloğunuzu hiç kesmeyin. Peygamberimiz der ki, bir evde abdesti varsa, bir evde Allah zikrediliyorsa Allah o eve meccanen huzuru verecektir. Ben de huzurlu bir hayat diliyorum sizlere. Ta Adem babadan beri hep kardeşiz, kardeş geldik ve inşallah kardeş geleceğiz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah İnnemel müminûne ihve, Müminler, Allah'a inananlar kardeştir. Bizler kardeşiz ve şu anda da hısımlık kurduk. Hısımlığımız da mübarek olsun diyorum. Biz inananlar hiçbir zaman dış güçler, yani kafirler tarafından mağlup edilemedik. Hep içerimize fitne tohumları sokularak, içimizdeki bozgunculuk çıkartarak, bizleri birbirimize düşe düşürerek yok etmeye çalışmışlar. beş bin yıllık tarihimize baktığımızda bu hep böyle olmuştur. Allah bu millete fitne, fucur, kargaşa göstermesin. Rehberimiz Hazreti Peygamber, kitabımız Hazreti Kur'an uğrunda birlik ve beraberlik içerisinde kıyamete kadar yaşamayı, huzurlu ve mutlu olmayı tüm Müslümanlara nasip eylesin diyorum. Meclisimizin, düğünümüzün her iki aileye hayırlı olmasını diliyor. Genç kardeşlerimize saygıdeğer Başbakanımızın arzusu üzerine tavsiyem en az üç tane hayırlı evlat diyorum. Mevlam hayırlı evlatlar nasip eylesin. Damat beye sesleniyorum. Çoluk çocuğuna, ailene kol kanat gelecek olan sensin. Birçok sıkıntıya sen göğüs gereceksin. Ama ailede asıl olan gelin hanımdır, annedir. Mutluluk ve huzur ona aittir. Eğer anne sabırlı olur, efendim şefkatle, sevgiyle yaklaşırsa eşine ve çoluk çocuğuna, o aile daha mutlu olacaktır. Bu vatana, bu millete Allah'ın izniyle Allah'ını, kitabını, peygamberini bilen hayırlı evlatlar yetiştireceksiniz. Bundaki en önemli görev anneye düşecektir. Anne bizim gözümüzde kutsaldır. Cennet anaların ayakları altındadır. Bir şey paylaşayım. Saygıdeğer Başbakanımız, çok iyi biliyorum, annesini o kadar çok severdi, o kadar çok severdi ki annesinin ayağının altını öperdi. Bunu çok iyi biliyorum. Ve annesinin cenazesindeki gözyaşları, İstanbul'a her gittiğinde muhakkak uğradığı annesinin kabri, bu anneliğin ne kadar kutsal olduğunu gösteriyor. Ben tekrar düğünümüzün hayırlı olmasını diliyor. Genç çiftlere mutluluklar diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, ben de bir şey söyleyeyim. Oradaki kısımlarımız, oradaki köydeki arkadaşlar, abiler, beyefendiler bize şunu sordular. Bize, bizden kız aldınız. Bize kız vermeye de hazır mısınız? Benim de cevabım şu oldu. Evet, size kız vermeye hazırız. Size kız vereceğiz. Yalnız elinizi tutmazsanız biz bir daha alacağız. Siz yine elinizi çabuk tutmazsanız biz bir daha alacağız. Bu şekilde bir cevap verdim.
Biz şu anda alacaklı durumdayız zaten, değil mi?
Evet, üçe bir oldu.
Eyvallah. Takdir Allah'tan, nasip Allah'tan. Biz sadece bir vesile yardımcı olmaya çalışacağız. Adım atan, isteyen, gönülden isteyen zaten Mevla dualarını kabul eder, olur inşallah.
Ha, Başkanımıza bizi davetinden, bizi onurlandırdığından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Saygı sunuyoruz.
Evet, saygıdeğer konuklarımız ve değerli misafirlerimiz.